Selamun Aleyküm arkadaşlar, merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Çok önemli bir video. Mehdi Aleyhisselam ve batındaki yılanlar ve bağlantıları Şahmeran'la da ilgilidir. Öncelikle daha önce söz verdiğim videodur. İşte iki erkek ve bir kadın ve üçüncü katta bazı bu başka bir gezegende demek istediğim bir denizde hareket halinde giden bu üç kişi daha sonra bir mağaraya denk geliyorlar. Bu rüyam size tanıdık geliyorsa yazabilirsiniz. Bir imtihandır bu. Bu iki adam bu kadını imtihana tabi tutuyorlar. Bu mağaraya gir, oradaki yılanı al ve çık. Ama ikinci sefer, ikinci defa girersen eğer mağaraya, bu yılanlar sana zarar verir. Ama ilk seferde sana zarar vermezler. Kadın hareket ediyor, korkarak da olsa ama mecbur kalıyor. Giriyor ve oradan bir yılanı, siyah yılanı alıp çıkıyor. Yine aynı adam şöyle diyor. Evet, bu yılanı çıkardın ama bu şifa için azdır. Şifacılık için az. İkinci yılanı da çıkar. Bu sefer yine korkarak ikinci sefer mağaraya girer girmez yılanlar onun üzerine saldırıyorlar. Çok büyük yılanlar. Ve kadın tereddütte kalıyor. Bu insanlar beni tuzağa mı düşürdü? Ama adam diyor ki biz seni tuzağa düşürmedik. Biz sana dedik ki ilk seferinde bir şey olmaz ama ikinci seferde başına bela gelir. Sen bizi iyi dinlemedin. Bu şekilde bir meseledir. Bunu anlatalım. Bu çok önemli bu yılanlar meselesi. Mehdi Aleyhisselam'la da ilgili olacak. Yılanların ruhaniyeti, özellikle Şahmeran. Şahmeran'ın Mehdi Aleyhisselam'la ilgisi ve bağlantısı çok önemlidir. Mehdi Aleyhisselam'la bağlantılı yedi uyurlar da olacak. Aynı şekilde. Şimdi bu iyi Rahmani yılanlar vardır. Aslında biz bütün yılanları şeytani olarak da göre, gö, görmememiz gerekiyor.
E, cennetten kovulan babamız ve annemiz yılandan dolayıdır. İşte yılanın onlara verdiği vesveseden dolayıdır. Ama biz Şahmeran olayına baktığımız zaman, Hakim Lokman hikayesine baktığımız zaman aslında Şahmeran kendini bazı sırlarını Cemşat'a anlatıyor. Orada aslında iyi bir ruhaniyet görüyoruz. Şifacılıktan bahsediyor ya, işte bu az önceki anlattığım meselede, o olayda o kardeşimize de selam olsun. Aslında Şahmeran isteseydi orada Cemşat'ı yiyebilirdi, öldürebilirdi. Yanında birçok yılan vardı. Yılanların Şahmeran'ın diriliş zamanıdır. Diriliş zamanındayız. Yılanların istilaları da gerçekleşebilir ileriki ta- tarihlerde yılan istilaları. Bunu şahit olacağız. Bu yaz ayına yakın ya da ilkbahar sonbahara yakın bazı yılan olaylarını anlayacağız ve göreceğiz. Yılanlar hem düşmandır hem ziyarettir. Şeyh Güzel vardı Diyarbakır'da. Şeyh Güzel yılanları beslerdi ve yılanlara zulüm yapılmasını istemezdi. Şurada bunu anlayabiliyoruz. Yani bütün yılanlar şeytani değildir. Aslında bütün insanlar da şeytani değildir. Bütün insanlar rahmani de değil. Yılanlar da aynı şekilde, her yılan da şeytani veya rahmani değildir. Onların da bir dünyaları vardır. İyilik veya kötülük. Yıllar önce bir yılan benim yatağımda çıktı. Sarı bir yılandı, küçük. Bana zarar vermemişti. Bu çok önemliydi. İsteseydi zarar verebilirdi. Onların da mekanizmaları Allah'a bağlıdır. Onları da Allah yaratmıştır. Tabi yılanlar farklı bir algıya sahiptir ve düşünceye sahiptir. İnsanları düşman olarak görebilirler normal yılanlarda. Ama biz batındaki yılanlardan bahsedersek orada da bir sistem var ve insanlara yardım eden yılanlar da vardır. Hepsi kötü değildir. Ne kadar anlatabiliyoruz? Ne kadar?
Çok önemli. İstanbul'un bazı bölgelerinde, özellikle Kadıköy civarında, yer altında bazı tünellerde aslında yılanla alakalı geçmiş zamanlarda Osmanlı işte gazetelerinde bir bazı yılanların görüldüğü, büyük dev yılanların görüldüğü ile alakalı çok bilgiler vardır. Yılanlar insanların ilk yaratımından bugüne hep bizimle içli dışlı oldular. Yılanlar da bizi aynı şekilde soğuk varlıkları görebiliyor. Biz onları nasıl soğuk görebiliyorsak, onlar da bizi soğuk görüyor. Onlar da bizi sevmiyorlar. Hani zahirde, batında yılanlar daha farklıdır. Yani iyileri de var ve kötüleri de var. Bunu iyi anlamamız lazım ve rüyada yılanlar gören insanlar vardır. Bizim burada yılanların aslında ziyaret yılanlar olduğunu biliyoruz. Ziyaret yılanlar, insanlara yardım eden yılanlar olarak biz Diyarbakır'da bunu iyi biliyoruz. Misal Şeyh Güzel şöyle diyor. Yılanları gördüğünüz zaman öldürmeyin. Çok önemlidir bu. Mesela biz yılanlardan bahsederken bir konudan da size bilgi vermek istiyorum tarihten. Hazreti Musa Aleyhisselam'ın asası yılana dönüyor. Ve o yılanla Firavun'u korkutuyor. Peki neden yılan? Asa ejderhaya da dönebilirdi. Aslana da dönebilirdi ama neden yılan? Size dedim ya, aslında batında insanlara ve peygamberlere destek olan yılanlar da vardır. Başka bir yılan hikayesine daha geçelim. Hazreti Peygamber Efendimiz kaçarken müşriklerden bir dağa sığınıyor ve orada bir yılan Hazreti Peygamber Efendimiz'e azan zarar için değil de görmek için çıkıyor. Hazreti bir sahabe ayağını oradaki çukura koyup taşın oyukun içine koyuyor ki yılan Peygamber Efendimiz'e zarar vermesin. Böyle bir rivayet de var. Başka bir rivayette de şöyle başka bir rivayet var. Bir gün eşkıya Kırk Haramilerin başı diyelim, yani Kırk Haramiler gibi değildi, yani öyle bir grup, eşkıya bir grup. Adam ağacın altında uzanırken kuşun kuşun bir ağaca yemek taşıdığını görüyor, yiyecek taşıdığını görüyor. Merak ediyor, diyor ki belki kendi yavrularıdır. Ağaca tırmanıyor ve bakıyor ki orada bir kör yılan var. Yılan kördür.
Ama o kuş onun rızkını getiriyor ve orada eşkıyalığı bırakıyor. O hadiseyi görünce, olaya şahit olunca bütün kötülükleri bırakıyor. Şöyle diyor, diyor ki Allah kör yılanın kısmetini veriyor. Biz neden bu kadar açgözlüyüz? Allah bizim kısmetimizi de verir. İşte burada baktığımız zaman yılanlar birçok yerde karşımıza çıkıyor. Birçok yerde. Ama kötü değildi. Mesela Şahmeran olayında Şahmeran kötü değildi. Hazreti Musa asasını yılana döndü. Yılan kötü değildi. Kör yılana yiyecek taşıyan kuş. Yılan kötü olmuş olsaydı Allah rızkını vermezdi. Şeyh Guzer'in hayatına bakarsan yılanları besliyor. Sadece bir yılan var. Cehennemde, hani cennette Hazreti Adem ve Havva'yı kandıran yılan. O şeytan onun şekline girmiştir. Şimdi burada iyi dinlemek gerekirse yani şeytan yılanları ve insanları birbirine düşmanlaştırdı. İşte onun için Musa Aleyhisselam asası gibi Şahmeran da Mehdi Aleyhisselam'a yardım edecek. Çok önemlidir bu. Bunlar hepsi mağaralardalar. Mağaralarda onları görmeyebiliriz ama onlar gözümüzün önünde bile geçseler biz onları görmeyebiliriz. Onların görünmezlik e, durumları da vardır. Bunlar ziyaret yılanlarıdır. Yani ziyaret yılanları batındadır. Yani hem zahire gelebiliyor hem batına gidebiliyor. Keramet sahipleri bazı insanlar vardır ya, mesela hem görünebilir hem kaybolabilir. Onun gibi düşünün. Yılanlarda da öyle bir durum var. Yılanlar çok önemlidir. Tabii bunu ne kadar anlayabiliriz, ne kadar algılayabiliriz? Bu çok önemlidir. Tabii herkes buna anlam veremez. Yılanlar bir kere düşman olmuş insanoğluna. Böyle anlatılmış. Bu şekilde bize empoze edilmiş. Yılanlar düşmandır diye bulduğunuz yerde öldürün demişler. Bir de yılanın böyle bir özelliği var. Eğer bir yılanı yaralarsanız, böyle bir inanç var. O yılan yaralı haliyle ne olursa olsun seni sana gelip intikamını alır. Ya onu öldüreceksin ya da yarıda bırakmayacaksın. Öyle bir durum da var. Öyle bir söylenti de var. Akrep de kendi görevini yapar. Yılan da. Şahmeran'ın bir tarafı mesela şifaydı. İnsanlara şifa veriyordu. Sebebi nedir?
Allah iyi ve kötüyü yarattı. Karanlığı ve aydınlığı yarattı. Ve onun içerisinde hayatlar yarattı. Allah Kara Gölü de yarattı. Kara Göl. Urfa'da yetişir. Dünyada çok az yetişir. Kara Göl. Pembe de var ama. Kırmızı da var, beyaz da var, sarı da var. Allah çeşit çeşit varlıklar yaratıyor burada. İnsanlar sadece meleklerden ve cinlerden bahsediyorlar. Oysa Kur'an'da kaç çeşit melekten bahseder. Bu meleklerin hepsi birbirine benzer tarafları da yok. Bazıları iki kanatlı, bazıları üç kanatlı, bazıları dört kanatlı diye Kur'an-ı Kerim anlatır. Konu derindir. Evet arkadaşlar, önemli meseleler, önemli konular. Elimden geldiği kadar size anlatmaya çalışacağım. Allah bize ilim verdiği sürece sizinle beraber birebir yolda gideceğiz, yürüyeceğiz. Zor günlerde insanların birbiriyle kucaklaşması gerekirken insanlar halen bir tartışma içerisinde. Çok büyük bir sıkıntı. Allah bizimle olsun her zaman. Allah yar ve yardımcı, yardımcımız olsun inşallah. Bir daha böyle felaketler olmaz. Yeterince düşmanlıklar, yeterince sıkıntılar var. Yeter artık. Duaya devam edelim. Her gece dualara devam edelim. Ayet-el Kürsi, bildiğiniz ayetleri okuyun. Saat ikide, üçte okuyun. Çok önemlidir. Geceleri önemlidir. Şeytanların ortaya çıkış saatleridir. Bunları iyi bilmeniz lazım. Anlayabilmemiz lazım. İdrak etmemiz lazım. Yoksa kaybedeceğiz. Beraber. Şu anda bir sıfır öndeler. İzin vermemeliyiz. Allah yar ve yardımcımız olsun arkadaşlar. Teşekkürler arkadaşlar.